Kanalıma hoş geldiniz.
Bakalım ben Elif'i mi daha iyi tanıyorum, Turan'ı mı?
Evet, başlayalım.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Evet, ilk sorumuz kim daha dağınık?
Allah. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kim daha çok inatçı?
<laughs>
Sen şunu neye kaldırıyorsun? Aşağı sene kafanı kızım.
Kim daha çok para harcar?
Yüzlerini silebilirsin.
Kim daha komik?
İkimiz de mi yani? Ayıp değil mi anne ya, birimizi sokacağız.
Devam.
Kameranın önündeyim şu an.
Devam.
Hayır, hadi ya.
Melek sen oku.
Tamam, nerede kaldım? Nerede kaldım?
Kim daha güzel giyinir?
İkimiz yine ya, çok ayıp değil vallahi.
<laughs> Oku.
Kim daha çok gezer?
Evet doğru, ben gezerim. Hiç evde durmam.
Kim eğitim hakkında daha güzel?
Kim, kimin eğitim hayatı daha güzel?
Ah.
Ee, kim daha çok televizyon izler? Kim daha temiz?
İkimiz de tabii.
Kim daha çok karşılık verir?
Ben niye ikimizi sokuyorum?
Kim daha çok spor yapar?
Turan. Jimnastikçi. Bay bay.
<laughs>
Haydi bay bay.